Arkadaşlar, gördüğümüz üzere şu anda Honda Civic aracımızın kaputtaki PPF'i sökmeye çalışıyoruz. Zorlanma durumu söz konusu değil. Herhangi bir sıcak su veya hava üfleme muhabbeti de yok. Çok basit bir şekilde sökülüyor şu anda. Hatta oğlumla beraber söküyoruz. Evet arkadaşlar. Şu anki hali şu şekilde görüldüğü gibi. Ama normalde kendi orijinal rengi daha güzel, parlak. Bakalım sonuç ne olacak. Evet arkadaşlar, sonuna kadar PPF'imizi söktük. Tabi iz kaldı ama olsun. Şurada çok küçük bir parçamız, sonuncuyu yapıyoruz. Evet oğlum, sökebilirsin onu. Bitmiştir. Komple PPF'i söktük. Şimdi sırada temizleme aşaması. PPF kaldırıldı, söküldü. Son haliyle tertemiz oldu.